Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz. Arkadaşlar rota yetişmedi ya.
Tamam, sirkeleyeyim, aracamdan sirkeleyip geleceğim sen Sonra ben de geleyim beraber.
Yanlış oldu bir. Arkadaşlar şuradan atlayamadım yanlışlıkla. Yanlış gitti. Çoğu kişi yüksek ihtimal gelmiştir ama yapacak bir şey yok. Arkadan arkadan lootlanacağım. O, tamam çok kişi yok. 3 kişi varmış. Sıkıntı. Oo 4 oldu. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Hadi bakalım. Silah bulsam yeter. Silah yok mu? Silah yok mu? Aha. Tamam tamam. Topla topla topla. Ben şuradan geleyim arkadaşlar. Şu yukarıda sandık olması lazımdı. Burada sandık vardı. Ha burada. Şunu açayım. Al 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 al.
Gel ben seni
Sen yerine şuraya M4 alırım ya. Şunu atayım arkadaşlar. Şurada MP vardı, onu alayım. Tamam. Bir dakika. Aa, dürbün bulamadım mı bunu?
Adam oraya kaçtı arkadaşlar. O gitsin, sıkıntı yok ya. Ben şuradan lootumu alayım. Oy! Bir anda çıktı ya. Keşke oradan inmeseydim. Neyse. Şuradan artık nereye atlayayım? Pochinki'ye mi gitsem acaba? Arkadaşlar Pochinki'ye gideyim ya. Yapacak bir şey yok. Pochinki'ye gideceğim. Ya ben fark etmeden adam bir anda çıktı. Neyse. Pochinki'ye gitsem şu uzay işaret şeyinden bulsam güzel olacak. Hadi. Yetişebilir miyim acaba? Yetişirim herhalde ya. Yo yo yetişirim arkadaşlar. Yetişirim inşallah. Tamam yetişirim herhalde. Biraz uzak ama şöyle atlasam, şöyle gitsem gider herhalde. O, zor ama biraz. Yetişmedi ya. Bir de vere vere Uzi verdi ya. Arkadaşlar ben bırakamadım ki ondan. Aşağı inip ondan buluruz dedik. Yetişmedi o da. Neyse. Geldik. Kimse yoksa iyi olur. Tamam iyi AK. AK mermisi iyidir. Uzi mermisi iyi. Şimdi al şunları. M4 mermisi belki ileride işime yarar. Şimdi bisiklet alacağım. Belki arkadaşlar şimdi araba maraba bulamam. Bir yere belki gitmek isterim. Hızlı çekim aldık mı? Tamam.
Ay bak ne dedim? M4 mermisini alayım dedim. Aldım şimdi. İyi oldu. Şunu at.
Yüzüstü kaysana çok tatlı olur.
Keşke kaykayım olsaydı.
Kardeşim mi?
Optimus Prime yakınıma düştü. Motoru alıp giderim. Bisiklet at gitsin.
Yaparsın sen. Yaparsın, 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 yaparsın. Hadi gel.
Kimse almasın.
Hadi buraya gel. Hadi.
Benim almam lazım.
O geliyor. Anne ben yemiş.
Aldım.
Oha maşallah. Ama bak geldi.
Yok yok yok.
Ay, bak geldi biraz.
Gelmedi kızım, gelmedi. Kızım gelmedi. Geçen maçta başlamak var ya, gelmedi.
Sütçü müsün?
Sucu arıtma var.
<laughs> Hadi koş ablaya gel. Hadi koş. Koş. Ama ağlamak yapacağız.
Fatih gelip suya baktınız, değiştireceksiniz. Şimdi ben de gelip sizi bekliyorum.
Pochinki'ye bir baskın mı yapsak? Tırla adamı drift atarsın. Neyse arkadaşlar.
Bu artık olacak anne şekeri.
Ben geldim arkadaşlar. I am Optimus Prime. Pochinki halkı.
Bunu yaparsa yapar.
Ay şekeri
Açık versene.
Şekeri şahane
<laughs>
Hadi bak ayaklarını bak böyle yapıyor, şöyle kaldırmış gibi yapıyor.
Yaparsın kızım, yaparsın annem, yaparsın tabii de kızım. Hadi bakalım.
Hadi gel bana doğru gel. Hadi buraya gel. Gel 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 gel. Gel.
Yaparsın, yaparsın, yaparsın. Annem yaparsın. Bağırmak yok, yaparsın. Çok güzel oluyor.
Çekiyorum.
Biraz toparlasa daha mı bağırdı? Kendini geri geri götürdü galiba. Bak şimdi.
Arkadaşlar 4 numara alır diye acele ettim de. O gelmedi bile. Niye gelmedi anlamadım.
Yaparsın, yaparsın.
Bam bam
Gücü yetmiyor. Gücü yetmiyor benim gücüm. Ama yavrum annem. Annem. Gücü yetmiyor benim gücüm, gücü yetmiyor.
Bam o kadar çok konuştu ki. Ali şu an video çekiyor.
Şuradan gideyim arka. Aa, adam orada. Adamı ezer miyim? Bot mu? Bot galiba da arkadaşım vurdu. Bug'a girdi oyun.
Hadi bak.
Rafa Fidan. Oo, siz Optimus Prime öyle mi? Geliyorum.
Mutlu oldum şimdi. İyi. Bu kitabı al. Biraz aklını okuduğu yerden oku. Baba gelirse sana kızar vallahi bak. Ali öğrenirse niye öğrenmedin de bilmiyorum. Başlıyor. Zaten normal Türkçe yer.
Kaçıncı sayfa?
Arkadaşlar kaçtım şimdi, adam beni vurur falan.
Kaçıncı sayfa?
Hem de alan dışı şimdi. Aa, sıkıntı çıkmasın. Gidek alanda illa savaşacağız da. Oo, ben gidip savaşacağım arkadaşlar. Benim gücüm biterse o beni tankla vurur.
Sen buraya kadar mı yaptın? Tamam tamam.
Arkadaşlar benim arkadaşım mı? Yok ya, ne arkadaşım?
Tamam.
Tava mı? Ne?
Sakin Meryem, sakin.
Arkadaşlar canım çok az. Hasar aldık. Ama ölmedim. Tamam, sıkıntı yok. Uf, bir de red zone veriyor ya. Arkadaşlar ya. Hadi ya Optimus Prime, can doldurman lazım senin. Arkadaşlar canım hiç yok ve hala ateş ediyorlar. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Arkadaşlar Optimus Prime'ı bırakıp kaçsam mı? Arkadaşlar bunu yapmak zorundayım. Kaç. Aa, benim hiçbir şeyim yok.
Çok makarayı.
Arkadaşlar Optimus Prime'ı orada bıraktım. Hayır Optimus Prime ya. Buralardaydı adam. Arkadaşlar bana acilen kaykay lazım.
Oğlum sen yaramazsın.
Ya hayır ya.
Seni.
Arkadaş
Akıllı kızlar ağlamaz ki akıllı kızlar. Akıllı kızlar ağlamaz ki.
kaldırsalar.
Biliyor musun? Sen bilmiyor musun?
Aa, kaldırmanın yakınındaymış, tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar ya.
Benim.
Bu maç çok kötü geçti ya.
Benim. Ağlamak yok senin.
Arkadaşım da vuruldu. Ne yapacağım ki ben? Uçağın geçtiği rotaya bakar mısın?
Sar makarayı, çek, çek, çek makarayı. Öyle de böyle de şap şap şap. Mercan geldi, şıp şıp şıp.
Ya Farfi. Scar var, tamam elimde, iyi. Ya ileride bir yerde loot yapacağım yani. Yapacağım yapmasına da kaçmam lazım. Hayır. Master Tarak. Bu kadar yavaş gitme. Ya bir de gidişime bak.
Kafa filan. Arkadaşlar bununla uğraşıyorum, ne yapsam? Ama hayır, yanlış yapmışım. Hayır hayır bas. Ya sen alanda nasıl yavaşsın? Arkadaşlar of, orada bir sürü araba da var ama baksanıza adamlara. Adamlar orada kaynıyor da. Ben malım ya. Aldığım hasara bakar mısınız? Ne yapsam?
Ay sesli geliyor.
Hayır hayır. Şöyle kaçmam lazım ya. Arkadaşlar adamı vursam loot, güzel loot alırım. Ama ölürsem... Aha ben öldüm. Hı-hı. Burada durmayacaktım ya ben. Burada arkadaşlarım çok uzakta. Bitti ya. Yapabilecekleri bir şey var mı bana? Yok ki. Of. Ne yapsam? Ya beni nerede vurdu ki o adam ya? Hiçbiri gelmez mi? Aha. Bana geliyor biri. Hadi ya ama canım az. Kit lazım.
Ay yarabbim sesli geliyor yarabbim. Yerim seni ben ya. Yerim ben seni.
Ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok ya. Arkadaşım son bir kişi kaldı. O da alanı ölecek. Baksanıza. O da zaten öylesine sıkıyor. Biliyor o da kendisi. O da biliyor ki öleceğini. Yapacak bir şey yok. Takımın kaderi böyleymiş. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar oldu. Yapacak bir şey yok. Çok kill de alamadım ya.
Sen var mısın? Sen var mısın? Sen var mısın? Sen var mısın? Var mısın? Sen var mısın? Var mısın?
Tamam o zaman.
Sen var mısın? Var mısın?